Bu sefer Insomnia adında bir oyun oynayacağız. Ee, arkadaşlar bu mobil bir korku oyunu. Yani ben bunu emülatörü indirdim ve rastgele bir emülatörü indirip oynayacağız. Ama burada New Game diyor. Bu arada arkadaşlar oyun ismi arkadaşlar neden Insomnia? Onu da size bir belirteyim. Arkadaşlar Insomnia arkadaşlar aslında bir ee, şey uykusuzluk hastalığına deniyor. Bu da uykusuz, uykusuzluğun getirdiği şöyle mesaj geldi telefona. Neyse, New Game'e başlayalım. Ben oyuna başlamadan önce siz like abone olmayı unutmayın. Şöyle Vampiri, evet. Evet diyor. Ben bu arada ben oyuna başlamadan önce siz like abone olup yorum yapmayı unutmayın. Hı hı. Evet, yok şu an geldik. Ne diyor lan? Geç geç. Ya Allah. Şimdi yani bizim burada yapmamız gereken tek bir şey var arkadaşlar. Ya da e, el freni tutup e, geçsene amına. Evet şimdi onun görevimiz de mesela ah kapı çıkıyor. Şuradan bakalım arkadaşlar. Bu arkadaşlar ben bu oyunu mobil indirmek isterseniz e, Google Play Store'a Insomnia yazmanız yeterli. Oradan çıkabilir yani. Buradan arkadaşlar piliniz bitince şuradan pil alıyorsun şöyle. Bakalım saat altıya kadar dayanacak mı? Saat kaç? Saat on beş otuz iki. Evet. Aa, oh, kapı açıldı. Aa, kapı. Arkadaşlar gördünüz mü? Kapı kapandı. Biraz daha kas, kasıyor olabilir çünkü bu gerçek bir telefon değil onun için. Kusura bakmayın yani. Bu tamamen mobil bir oyun bu arada. Ha, bu. Şu an arkadaşlar saat altıya kadar bunu yapmam gerekecek. Bu arada bu oyunu ben seri haline getirmeyeceğim. Çünkü yani başka oyunlar da var yani. Seri haline getirmeyecek. Saat bir oldu ve oynayacağız galiba. Kapı sanki açıldı mı bana mı öyle geliyor? Pil bitiyor, bir, bir dakika pil bitiyor. Ben şöyle pil alayım. Evet, aldım. Şimdi. Ha bakın. Gördünüz mü? Bakın orada, oradaydı. Şerefsiz orada, şerefsiz. Hah, bak saat üç olacak. Saat iki olacak. Hadi oğlum pil lan. Pil. Şimdi burada şimdi pili arkadaşlar tasarruflu harcamamız gerekiyor. Yani öyle rastgele harcayamazsınız yani. Pil. Hah, pil. Güzel. Saat iki oldu ve her şey yolunda.
Aha, kapı açıldı. Kapa kapa. Bakalım arkadaşlar enteresan herhangi bir şey olacak. Saat gece birde olacağını düşünmüyorum ama olabilir de. Biraz tasarruf harcayalım. Aha. Arkadaşlar bu oyun arkadaşlar F NAF'a çok benziyor böyle. Hadi bakalım. Şu kapıya da bakalım. Önce şuraya. Aha. Dolap açıldı. Arkadaşlar gördün mü? Dolap açıldı. Saat üç oldu artık, hadi yeter. Saat üç. üç ol. Ben videoyu bitireyim bari. Hmm. Nasıl? Arkadaşlar kasıyorsa gerçekten kusura bakmayın. Donuyorsa falan. Aha, aha, aha kapı açıldı. Gördün mü bak kapı açıldı. Şöyle bakayım. Anneciğim şuraya da bakayım. Aha, pil, pil. üç oldu. Saat hadi dört lütfen. Lütfen dört, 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 dört. Saat dört olsa keşke. Bir şey yok. Bir kapı kapandı. dört, saat dört oldu. Güzel. Evet arkadaşlar biraz böyle biraz oynadım. Saat dörde kadar geldi. Şimdi sizinle beraber yine oynayacağız. Bak abi şu etrafa. Hala şey girmemiş. Oğlum pil bitecek lan. Abicim pil bitecek ya. Bir dakika saat kaç? Saat beş oldu. Hadi beş ol. Lütfen beş. Hadi. <sighs> Bak şu oyun biraz böyle şey nasıl desem. Bana baya benziyor. Ama altta bir şey var mı? Ne yokmuş. Saat saat beş oldu. Aha. Öyle. Aha saat beş oldu. Güzel. Bir saatimiz kaldı. Şuna hemen pil alayım. Pil al. Aa, al hadi. Evet. Hadi. Bakayım. Ha. Birkaç dakika kaldı sadece. Bir dakika falan kaldı. Hadi. Lan pil ver lan. Pil ver. Öleceğiz. Gebereceğiz. Hadi etrafa bakayım. Kapı açılıydı gördün mü? Bak işte kapı açılıydı. Öyle bir kapı açılıydı. Bakayım. Pil ver lan. Ha şimdi. Şimdi. Şöyle saat beş olsa da.
Saat kaç oldu? Bir dakika, bir dakika. Altı oldu. Altı oldu. Ne oldu? Ha, Night iki. Arkadaşlar, bence bu oyunu burada bitirelim. Night ikiyi ben oynamayacağım. Size göstermek için oynadım ben bu oyunu. Bence sizce oyun nasıl sizce yani? Bir açıklama kısmını, yorumlar kısmına yazın. Bence arkadaşlar oyun telefona indirilir mi indirilmez mi siz yani artık şey yapın. Ben işte emülatörden oynadım ve neyse, bunu diyorum. Bunu diyorum, beğenmişsiniz like atıp kanala abone, yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.